Evet değerli hemşehrilerimiz, bugün 1938 yılında köyümüzün muhtarı olan Güçlü Göz lakaplı Mustafa Ertuğrul'un oğlu Ömer dedemizle 1938 yılında köyümüze yapılmak istenen köy enstitüsü hakkında konuşmak üzere geldik. Şimdi Ömer dede bize o dönemde yapılmak istenen köy enstitüsü hakkında bilgi verecek. Bu enstitü niçin yapılmadı? Yapılsaydı ne olurdu? Bu konu hakkında kısaca bize bilgi verecek. Şimdi Ömer dedeyi dinleyelim birlikte.
Şimdi 38'de babam muhtar oldu. Muhtar olunca Arif Demirel isminde bir kaymakam.
Evet.
Bu babamın eyi. 1938'de enstitüler yapılıyor.
Evet.
Buraya oranın bir adı vardı, Müselle. Orada alanlık vardı Müselle'de.
Evet Ömer dede.
Babama o söz vermiş. Temelleri akşama kadar babam gazdırırdı. Sabaha kadar örterlerdi. Bu böyle bir zaman sürdü. Ondan sonra 7 araba muhalifler at arabasından kaymakama şikayete gittiler. Kaymakam, niye geldiniz? Böyle kaymakam istemiyoruz demişler.
Bizim köylüler.
Bizim köylüler.
Evet.
Neden istemiyoruz? Böyle kaymakam istemiyoruz demişler. Yine ikinci seferde. Üçüncü seferde böyle muhtar istemiyoruz demişler.
Evet.
Eğer muhtarı ilk üçüncüde de muhtar istemiyoruz deseler, kaymakam şeyinin altında hapse alacakmış hepsini onları.
Evet. Evet.
Ondan sonra fes oldu. En üstü bura yapılmadı.
Yani halkımız bizim köyümüze enstitü yapılmasını istemedi, öyle mi Ömer dede?
İstemedi. Evet. Yavur mektebi dediler.
Evet.
Halbuki şu anda olsun, o zaman olsun, okuyanın, insanın kalbinde ne varsa o oluyor. Kalbinde bir şey yoksa ne edecek?
Evet.
Yani kalbi iyi değilse iyi değil gider, iyi ise iyi gider.
Evet.
Ondan sonra mektebi durdurdular. Babam o ileride köy var ya, onu yaptırdı.
Evet.
İşte böyle uğraştı.
O köy enstitüsü Kızılören'e yapılmadı. Pekala o enstitü ondan sonra nereye gitti Ömer Dede?
Gönen'e gitti, Isparta Gönen'e.
Isparta'nın Gönen ilçesine gitti değil mi?
Kartı kadar yoğurdu. Şimdi koca kaza oldu.
Evet değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi Ömer Dede'nin de söylediği gibi Gönen o zamanlar Gülyazı kadar küçük bir yerdi ama şimdi ilçemizden de çoğu öğrencinin okuduğu bir büyük bir ilçe oldu. Belki o zaman <coughs> deyimiyle köy enstitüsü, şimdi öğretmen lisesi bu Gönen'in ilçe olmasında ve büyümesinde çok katkısı olduğuna inanıyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte ilçemiz halkı, ilçemizde yapılmak istenen değişik yatırımları, yüksek okul düşüncesi var yeni dönemdeki belediye başkanlarımızın. Bu düşüncelerine karşı çıkmazlar ve ilçemizin inşallah daha da gelişmesine bu şekilde engel olmaz olurlar inşallah.